Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem bir videoyla yine sizlerle beraber. Güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, en özel ve en güzel karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım hazır, umarım hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, Emanet dizisinin seherinden en güzel görüntüleri, en yeni paylaşımları, setten olan kamera arkası görüntülerini ve e, Emanet dizisinin en güzel e, paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.